Arkadaşlar merhaba, KriptoNit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Binance'ın yarın gerçekleştirecek olduğu Öğren Kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinlik ödülü 13 dolar, yaklaşık 230 TL civarı bir ödül veriyor. Yapmamız gereken tek şey ise kimlik doğrulaması. Yatırım şartı vesairesi yok. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Etkinlik kısaca Binance bazı videolar paylaşıyor ve bu videolarla alakalı testler oluşturuyor. Bizim de bu test sorularını doğru cevaplamamız gerekiyor ki ödülü alabilelim. Fakat bu ödül havuzu sınırlı ve çok fazla talep olduğu için hemen tükeniyor. Bu yüzden biz Telegram kanalımızda ve bu videonun yorumlar kısmında test sorularını sizlerle paylaşacağız. Sizin yapmanız gereken kimlik doğrulamanızı yapıp yarın sabah saat 10'da etkinlik başlar başlamaz katılmanız ve sorulara doğru cevap vermeniz. Etkinliğe nereden katılacağınızı göstermeden önce KriptoNit kanalı olarak bir duyurumuz var. Bundan sonra çektiğimiz bütün videolar ödüllüdür. Videomuza yorum yapan bir arkadaşımıza 25 TLX ödül vereceğiz. Çekiliş sonuçlarımızı da Telegram kanalımızdan açıklayacağız. Videonun açıklamalar kısmına zaten Telegram kanalımızın linkini bırakıyoruz. Oradan çekiliş sonuçlarını öğrenebilirsiniz. Videoya geçecek olursak yarınki etkinliğe katılabilmek için öncelikle sayfanın dilini İngilizce yapmanız gerekiyor. Bunun için de sol yukarıdaki profil kısmına tıklıyorum. Profile tıkladıktan sonra ayarlardan dil seçeneği gördüğünüz gibi Türkçe. Bunu İngilizceye çeviriyoruz. Şimdi duyurulu ana sayfa duyurularda göreceğiz öğren kazan kısmını. Gördüğünüz gibi gelmiş. Burada videolarımız var. Yarın bunlara testler de eklenecek. Test sorularına buradan cevap vereceksiniz. Etkinlik sabah 10'da başlıyor. Hızlı katılmanızda fayda var çünkü havuz tükeniyor. Sorularınız olursa bize Telegram'dan iletebilirsiniz ya da yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.